Saranam Gacchami. Dhammam Saranam Gacchami.
Hiç ısrar etmemişlerdi. İsmail anlıyordu ki hocasının ricası bile emir kabul ediliyordu bu evde. Oturdukları evin odası klasik bir köy evi görünümündeydi. Yerde iç içe geçmiş ve yıpranmış kilimler, yer yer sıvası çatlamış duvarlar. Bunlara alışıktı İsmail ama duyduğu kokuya pek değildi. Evin arka bahçesinde bulunan ahırın kokusu eve de sinmişti. Gerek kokuya alışmış olan ev halkı, gerekse hocası ve muhtar için sıradan olan bu koku İsmail'i biraz rahatsız etmişti. Evin hanımı büyük bir istekle kendilerine ayran ikram ettiğinde ayranın lezzeti için bu kokuya katlanabileceğine karar verdi. Belki de hayatının en lezzetli ayranıydı o an içtiği. İsmail ayranını içerken bir yandan da evin küçük çocuğunu süzmüştü. Çocuğun kendinden dört ya da beş yaş küçük olduğuna karar verdi. O anlarda hocasının sesiyle neden orada bulunduğunu anımsadı hemen. Bitirdin mi ayranını yavrum? Şimdi bitti hocam. Ebe hoca evin beyine doğru döndü. Kız aynı mı? İçeride değil mi? İçeride hocam. Aynı işte. Hatta daha da kötü dedi adam. Yaşlı hoca boğazını temizler gibi bir hareket yaptıktan sonra daha net bir tonda konuştu. Haberim vardır. Bakıma ben girmeyeceğim. Benim yerime talebem girecek. Muhtar sana söylemişti değil mi? Haberim var hocam. Söylemişti evet. Bununla ilgili bir tereddütüm var mı? Estağfurullah hocam. Siz nasıl münasip görürseniz odur, dedi adam. Yıllarca kızı için birçok hocaya, şifacıya, doktora çıkmış bu adam için çaresizliğin kabullenişini gözlerinde görmüştü İsmail. İçindeki yardım etme isteğinin iyice kabardığını hissetti. Hocasının ayağa kalkmasıyla birlikte o da ayağa kalktı hemen. Yaşlı kadın evdekilere kesin bir üslupla seslendi. Şu andan sonra talebem ne derse o olacak. Nasıl isterse o yapılacak. Odaya yalnızca o girecek ve odadan yalnızca o çıkacak. Onun izni olmadan kimse kapının eşiğine dahi yanaşmayacak. Biz buradayken misafir dahi eve alınmayacak ve evden kimse dışarı çıkmayacak. Kız bağlı değil mi? Soruyu annesine yöneltmişti Ebe Hoca. Bağlıdır hocam diye aceleyle cevapladı kadın.
Sonra İsmail'e doğru döndü yaşlı hoca. Talebesinin kulağına doğru eğildi. Şeytan onlara vaat eder ve onları boş umutlarla oyalar. Oysa şeytanın onlara vaadi aldatmadan başka bir şey değildir. Hocasının söylediği bu sözleri biliyordu İsmail. Hocası ona Kur'an'dan bir ayet fısıldamıştı. Aldatıcı şeytan diye geçirdi içinden. Beni aldatamayacaksın. Ve kızın odasına doğru yöneldi. Önünde kızın babası ona eşlik ediyordu. Adam odanın kapısını açtığında İsmail'e ne olur der gibi bakmıştı. Bu bakışların ne anlatmak istediğini çok iyi biliyordu çocuk. İçeri girdi ve kapı arkasından kapandı. Girdiği odanın perdeleri örtülüydü. İçerisi sanki karanlık bir sisin etkisi altındaydı. Yine de gerek yatak üzerinde gerekse yerlerdeki kahverengi lekeler fark edilebiliyordu. Kızın etrafı pislettiğinden haberi vardı İsmail'in ve belli ki evdekiler ondan gelmeden yapabildikleri kadar odayı temizlemişlerdi. Lekeler değil de koku özellikle rahatsız etmişti çocuğu. Hem ahırdaki hayvanların kokusu hem de odanın hava almaz atmosferi içinde bir de kızın bıraktığı pisliklerin kokusu. Çürüyen bir leşin içindeymiş gibi hissettirmişti İsmail'e. Bir an için midesi boğazına gelir gibi olmuştu ama gerilemedi. Yatağında sırt üstü uzanmış hastasına doğru birkaç adım yaklaştı. Yaklaşınca kızı daha rahat görebilmişti. Kızın her iki eli de birbirlerinden bağımsız olarak karyolanın demirlerine sıkıca bağlanmıştı. Yine bacakları yatağın altından geçirilen kalın yorganların diz kapaklarının hemen üstünden yatağa bağlıydı. Gözleri kapalıydı kızın ama onun uyumadığının bir şekilde farkındaydı İsmail. Saçları kısacık kesilmişti ki ailesi bunu zorunda kaldıkları için yaptıklarını söylemişlerdi. Çünkü kızın yalnızca pisliğini değil saçlarını da kopartıp yediğini anlatmışlardı. Elmacık kemikleri her iki yanağında birer tepe zirvesi gibi kızın ne kadar zayıf kaldığının en kesin göstergeleriydi. Dudağının hemen üstünde ve çenesinin bazı kısımlarındaki tüyleri de seçebiliyordu İsmail. Kızın parmak uçları kemirilmiş ve yer yer kabuk bağlamıştı. Bir insan ancak bu kadar sefil gözükebilir diye düşündü üzüntüyle. Kezban, Sesi ayarladığından da kısık çıkmıştı İsmail'in. Boğazı temizleyerek tekrar seslendi. Kezban abla, bak bana. Genç kız sakince gözlerini açtığında kızın o an için kendinde olduğunu hemen anladı. Bakışlarında delilikten ziyade yorgunluğun izleri gözüküyordu. Konuşmaya başladığında aynı izleri sesinde de hissetmişti çocuk. Bu kız ölüyor diye düşünmüştü. Abla mı dediğin sen bana? Evet, Kezban abla değil misin? Cevap vermeden önce alaycı bir tebessüm yayılmıştı kızın yüzüne. Abla deme lan, bir gün lazım olurum. İsmail ne demek istediğini anlamamıştı. Aptal çocuk, anlamadın değil mi? Diyorum ki pipin kalkıyor mu? Yüzüne kan dolmuştu İsmail'in. Hocası onu bu tür sözlerle karşılaşma ihtimaline karşı önceden uyarmıştı. Ama yine de sarsıldığını hissetti. Zaten oldum olası utangaç bir çocuktu. Farkında olmadan bir elini yumruk yaptığını gördüğünde derin bir nefes aldı önce. Tekrar konuşmaya başladığında sesi daha kararlı çıkmıştı. Edepsizlik yaparak beni kızdıramazsın abla. Buraya seni iyileştirmeye geldik. İçeride kim var biliyor musun? Biliyorum, benimkiler söylemişti. Yaşlı fahişeyle geldiniz. Sözde beni kurtaracaksınız. Ama ben halimden memnunum. Kızın hocasına hakaret etmesine bozulmuştu İsmail. Bir daha hocam için kötü bir şey dersen canını fena yakarım senin. İsmail'in bu tavrı ise genç kızı keyiflendirmişti. Ama hiç doktor hastasını tehdit eder mi kuzum? Ne ayıp. Daha fazla karşılık vermedi İsmail. Anlamıştı ki bu kıza ne derse desin onu eğlendirmekten öteye gidemeyecekti. Seteş vakasındaki gibi değildi durum. Orada şeytan bedene yuvalanmıştı. Ama burada sadece kız vardı. Daha fazla oyalanmadan sorunun kaynağına inmek zorunda hissetti kendini. Bu düşünceyle ani bir hareketle yatağa çıktığında bağlı durumda bulunan genç kız aynı alaycı üslubuyla seslendi ona. Ne yapıyorsun lan? Beni mi becereceksin? Milli mi olacaksın ben de? Kızın söylediklerine kulak asmadı bu kez. Yapması gereken şeye odaklanmıştı kendine.
Kızın her iki omzuna dizleriyle bastırırken onun yüzüne de avuçlarının arasına almıştı. İşte o ana kadar kendisine alaycı bakışlarla bakan kızın gözlerindeki ifade korkuyla yer değiştirmişti. İsmail o sihirli sözcüğü söylemeden hemen önce sadece hayır yapma diyebilmişti kız. İsmail alnını kızın alnına dayarken yüksek bir sesle açılmıştı görünmeyen o kapıyı. Kambe. Görüntüler önce arı sürüsü gibi saldırmışlardı zihnine ve sesler en fenasıydı. Milyonlarca canlı resim ve milyonlarca uğultu arasında kendini kalabalık bir pazarda annesini kaybetmiş çocuk gibi hissetti İsmail. Oysa bu aşamayı defalarca kez çalışmıştı hocasıyla. Bu ona ait bir yetenekti. Ama gelişimini sağlayan hiç kuşkusuz hocası olmuştu. Yine de daha önce hiçbir insan üzerinde denememişti. Sadece iki kez hocanın emir talebeleri üzerinde denemişti ki o gün hocasına iyi ama onların anılarını görebilir miyim diye sorduğunda hiç kuşkun olmasın, onların da anıları vardır cevabını almıştı. O iki denemeye kıyasla cinlerin insanlardan çok daha fazla anıya sahip olduklarını söyleyebilirdi. Ama bu kızın anılarındaki karmaşa ve hareketlilik onlarda yoktu. Hocası nereye bakmasını söylediyse oraya bakmış ve istenilen şeyi bulmuştu. Şimdi ise ne başında nereye bakmasını söyleyecek bir hocası ne de karşısında emir talebeleri gibi rahatça gezinmesine izin veren bir irade yoktu. Kızın kendisine karşı koyduğunu benliğinin her zerresinde hissedebiliyordu İsmail. Yine de zihni kendi zihninden güçlü değildi ve sonunda görüntüler sakinleşmişti. Şimdi resimler belirgin ve sesler daha akıcı geliyordu. Görüntülerle birlikte İsmail de sakinleşmişti. Dikkatli bir şekilde geziniyordu resimler arasında ama çok da ağırdan almaması gerektiğinin farkındaydı. Bakımın bu kısmını gereğinden fazla uzun tutmaması yoksa hastanın kalıcı zararlara maruz kalabileceği konusunda hocası tarafından uyarıldığı dersleri hatırladı. Aradığını bulması uzun sürmedi. İki kız görüyordu kalabalık arasında.
Birini tanımamıştı ama diğeri Kezban'ın on altı yaşındaki haliydi. Müzik sesi ve kalabalıktaki insan sesleri birbirine karışmıştı. Bir düğün vardı burada. Açık havada ve akşam vaktinde yapılan bir düğün. Meydan direklerden direklere gerdirilen kablolardaki ampullerle aydınlatılmıştı. Kalabalık içinde sadece o iki kıza dikkatini yöneltmişti İsmail. Diğer gençlerin yanında ama onlardan biraz daha uzakta oturuyorlardı. Kızlardan biri diğerinin kulağına eğilip bir şeyler söylediğinde beraberce ayaklanmışlardı. İki kız ivedilikle ama ihtiyatlı hareketlerle düğün kalabalığından uzaklaştıklarında İsmail de onları takip etmişti. Kızlar eski köy denilen harabe kalıntıların oraya gitmişlerdi. Muhtarın İsmail'e bahsettiği yerdi burası. Kezban sütyeninden çıkardığı bir paket sigarayı arkadaşına gösteriyordu. Kızların her ikisi de müzipçe kıkırdamışlardı. Sigaralarını içmeden önce yıkılmış harabelerden birinin içine mevzilendiler. Düğün yerinden uzakta olmalarına rağmen yine de gözükme riskine karşı tedbirli davranıyorlardı. İki kız sigaralarını içerken zaman zaman başlarını kaldırıp etrafı kolaçan ediyorlardı. Sonunda sigaraları bittiğinde Kezban arkadaşına biraz daha beklemesini söyleyip tuvalet ihtiyacını gidermek için yıkık evin arka bahçesine geçmişti. İsmail onu takip etmedi. Kezban işini bitirip döndüğünde ayaklanan kızlar henüz birkaç adım atmışken Kezban aniden durmuştu. Daha doğrusu duyduğu bir ses onu durdurmuştu. Kezban.